İstanbul Valiliği orman yangınlarının önlenmesi amacıyla bazı mesire alanları dışında ormanlık alanlara girişlerin yasaklandığını açıkladı. İstanbul Valiliği'nden yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. İçinde bulunduğumuz yaz mevsimiyle birlikte bölgemizin hava sıcaklıklarında görülen artışlar, ormanlık alanda yoğunlaşan insan ve araç hareketliliğiyle kasten ya da kusurlu davranışlar neticesinde orman yangınlarının meydana gelebileceği değerlendirilmektedir. Belirtilen nedenlerle altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'nun yetmiş dördüncü maddesi ve beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'nun dokuzuncu ve altmış altıncı maddeleri uyarınca ormanlık alanlara girişlerin yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç on beş Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında yasaklanması kararı alınmıştır. İstanbul ili sınırları dahilinde ekli listede yer alan piknik ve mesire alanları, tabiat parkları, korular, parklar ve ekoturizm alanlarında piknik yapmak, spor, yürüyüş ve benzeri faaliyetlerde bulunmak serbesttir. Bu alanlar dışındaki ormanlık alanlarda mangal yapmak, tüp kullanmak, nargile ve her türlü ateş yakmak kesinlikle yasaklanmıştır.